Sizin bu meseleyi halletmeniz lazım artık. Olmaz böyle. Ortalık sakinleşsin diye üstünüze gelmedim. Ama yeter, yetişir. Ne olduysa oldu, bitti. Geldi geçti. Artık geriye dönmenin, kin tutmanın bir manası yok. Kardeşler arasında düşmanlık olmaz. Kin tutmak olmaz.
Baba eğer bana bu konuyla ilgili baskı yapacaksan bak şu an bölünü çıkarırım, bir daha buraya adım atmam. Duydun mu beni?
Kuzey, uzatma artık.
Baba ne dedim ben sana?
Kuzey.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Nasılsın Sami amca?
Sağ olun.
Hayırdır birader? Senin ne işin var burada? Bugün pazar yok muydu?
Sorma ya. Dün geceden beri evle uğraşıyorum.
Ne oldu?
Eve bir gittim. Kapı yok. Sökmüşler, kenarda duruyor.
Hırsız mı girmiş eve?
Yok ya. Demet çilingire söktürmüş.
Ne?
Oğlum gülme lan. Kız bana bir şey oldu zannetmiş. E tabii bütün gün telefonları falan açmayınca o da o şekil yapmış. Kapıdan bir girdim. Yani kapı yok da e- eşikten girdim. Ev sahibi baş köşede oturuyor. Demet nasıl bir tantana yaptıysa artık. Ev sahibini çağırmış yönetici. Zaten onlar da teşne beni çıkartmaya hazır bekliyorlar.
Ee?
E'si bütün apartmandan imza toplamışlar. Çıkartalım bu serseriyi diye. Şimdi işte çıkartacaklar beni.
Olur lan öyle şey. Öyle zart diye adam çıkar mıymış evden?
Ya boş ver, hiç takmıyorum zaten. Devamlı yok müziğin sesini açtın, yok kapıyı tıngırdattın. Bıktım zaten. Bulup bir yer taşınacağım hemen.
Harbi mi lan?
Harbi ya. Aklımdaydı zaten benim.
Tamam bakarız o zaman bir yer.
Ha.
Bakıyorum.
Öyle olacak artık. Abimlerle de konuştum. Anlattım mevzuları. Durum böyleyken böyle diye.
Simit yeni çıkmıştı.
Hmm.
Daha büyük bir yer bakarım belki. Belki birlikte otururuz ha. Sen de gelirsin yanıma. Ne oluyor oğlum? Neye bakıyorsun?
Hayırdır birader?
Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme. Bak o Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın. Oğlum mu lan?
Deli ruh hastası ya.
Lan bahset! Yeter be, sakin ol. Tamam. Tamam. Görüyorsun değil mi bak nasıl burnumuzun dibine kadar sokuyor köpeklerini. Senin ha...
Kafayı mı yedin oğlum sen? Nereden çıktı bu Ferhat şimdi ya?
Ya biliyorum ya onun adamı. Biliyorum onun adamı.
Sen kafayı bozdun bu Ferhat'la. Kuzey!
Tamam oğlum tamam hadi gel. Gel bir hava alalım yürü.
Ali, al götür şunu. Al götür şunu biraz hava alsın. Hava alsın da sakinleşsin.
Tamam Sami amca merak etme. Hadi al montunu çıkalım biraz hadi.
İyice sinirleri bozuldu bunun ya. Bu Ferhat ayarını bozdu bu çocuğun. Hadi Allah'ını seversen sakinleştir şunu. Sakinleş oğlum sen de.